Cübbeli gibi hocalar ortaya çıkıp bu tip ifadeler kullanınca halk da bundan etkileniyor tabii.
Kullanınca evet.
Hı hı.
Yani yoksa niçin öyle olsun? Aleviler sevgiye, şefkate, merhamete çok önem veren, arif insan olmaya, derinliğe çok önem veren e, ve hep güzellikleri arayan insanlardır. Sevgiye çok önem verir Aleviler.
Evet.
Ve bütün ezgilerinde, türkülerinde hep bunu görürsün. Hep bir muhabbetle doludular. Mesela Ehl-i Beyt'e karşı derin sevgileri vardır.
Hı hı.
on iki imama karşı derin sevgileri vardır. Hazreti Ali'ye karşı derin muhabbetleri vardır. Resulullah aşığıdırlar. Daha ne istiyorsun?
Evet.
Allah'a inanıyorsa, kitaba inanıyorsa, Allah aşığıysa, Resulullah aşığıysa sen daha ne istiyorsun? Değil mi? Yani tabii ki çeşitli düşünceler, çeşitli mezhepler olabilir, cemaatler, tarikatlar olabilir. Ama hepsine muhabbetle bakmak lazım. Hepsine sevgiyle bakmak lazım.
Hı hı. Evet.
Maşallah.
Sevgiyle, saygıyla bakmak lazım.
Tabii, tabii.
Evet.
Ee, ben mesela Alevi tanıdıklarım vardı. Ben Tokat'ta da bulunmuştum. Çok çok efendi insanlar. Hacı Bektaş'a gitmiştim ben. Orada da yine Alevilerin, e, Bektaşilerin evinde kaldım. Yani onların sofralarında oturdum, yemeklerini yedim falan. Çok olgun ve çok nezih efendi insanlar. Yani oturup yani dışlamak benim aklımın ucundan dahi geçmez. Yani ben bunu söyleyenlere şaşıyorum.
Değil mi? Evet.
Evet. Bizim vatandaşlarımız tertemiz insan, Müslümanlar tertemiz. Hatta Hristiyanlar, Museviler, onlar da Allah'ın kulları. Ee, Onlar da bir Allah'a inanıyorlar ve geçmiş peygamberlere inanıyorlar.
Hı hı.
Cennete, cehenneme inanıyorlar. Daha ne istiyorsun? Ne güzel.
Değil mi?
Değil mi? Allah onları Hristiyan yaratmış. Allah onları zaten adına ehli kitap diyor. Yani onlar zaten öyleler, Hristiyanlar. E bir kısmı Musevi, Allah onları Musevi yaratmış. Ya dinsiz olsa daha mutlu olacaktı.
Evet.
Tabii.
Daha ne istiyorsun? Hazreti İbrahim'i seviyor, İshak'ı, Yakup'u, Süleyman'ı, Yusuf'u, bütün peygamber aleyhisselam diyorum hepsine.
Hazretlerini seviyorlar. Evet.
E, hepsine karşı derin muhabbetleri var. Ve üç bin yıllık bir sadakat, iki bin yıllık bir sadakat Hazreti İsa'ya, Hazreti Musa'ya üç bin küsur yıllık sadakat.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet.
Allah onlara o e, dini vermiş. Bize de e, Muhammediliği, e, Peygamber Efendimiz'e tabiyeti ve İslam dinini nasip etmiş. Kaderleri öyle onların. Ama onlardan nefret etmemiz için, onlara öfke duymamız için bir neden yok.
Hı hı.
Şefkatle yaklaşacağız. Onlar, onlar da bizim kardeşimiz.
Evet.
Evet.
Maşallah.
İnşallah.